Dolayısıyla hücrelerin fizyolojik görevlerini yapabilmeleri için gerekli olan iyodür hücre içine nüfuz edemez. Bromürün verdiği zararların başında kısırlık gelir. Hem erkek hem kadın için geçerlidir. Özellikle çocukluk çağında zeka geriliğine sebep olur. Mide ve bağırsak sindirim sistemine zarar verir. Kansere ve uyuşukluğa sebep olur, sinir hücrelerine zarar verir. Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'ndan Türk Gıda Kodeksi Ekmek ve Ekmek Çeşitleri iki bin sekize beş numaralı tebliğde, ekmeğe herhangi bir katkı maddesi katılmaz ise etiket üzerinde ekmek adı ile birlikte katkısız ifadesi kullanılır cümlesi dördüncü maddede geçmektedir. Gıdaların raf ömrünü uzatmak hedefiyle ilave edilen katkı maddelerine karşı tüketiciler tereddüde düşmekte, İster paketli, ister paketsiz olsun çoğu ekmeklerde kullanılan katkı maddelerine dair detaylı bilgiler yer almamaktadır.